Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin mükemmel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Evlerinde misafir ağırlayan ikilinin bu muhteşem paylaşımlarını çok beğeneceksiniz. Yeni evlerinde e, en yakın konuğumuz olan ve dostumuz, arkadaşımız, misafirimiz diye bir paylaşımda böyle bir şeyler paylaştılar arkadaşlar. Mükemmel görüntüleri sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum. Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin en güzel görüntüleri gelmeye başladı arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım bu özel videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.